Dünya Kupası'nı kazanan iki takım. iki bin iki Brezilya mı, iki bin altı İtalya mı?
Çok zor.
Marcos mu, Buffon mu?
Buffon zaten turnuvada kusursuza yakın bir performans sergilemişti. Buffon.
Gianluigi Buffon çok daha büyük etki yarattı İtalya'nın Dünya Kupası kazanmasında.
Buffon.
Buffon Buffon'dur.
Lucio mu, Cannavaro mu?
Cannavaro zaten Ballon d'Or kazanmıştı. Cannavaro.
Çok destansı bir performanstı Cannavaro için. O yüzden onu seçeceğim.
Ballon d'Or sahibi Cannavaro.
Valla Cannavaro hem kupayı kaldırdı hem Ballon d'Or'u aldı. Tabii ki Cannavaro.
Roberto Carlos mu, Fabio Grosso mu?
Aşırı zor çünkü Fabio son penaltıyı attı. Şampiyon yaptı. O yüzden zorlanıyorum ama Roberto Carlos diyeceğim.
Grosso iki bin altının ikonik anlarına girdi. Fotoğraflarda gerçekten çok çok güzel yer kapladı ama o pozisyonun efendisi Roberto Carlos.
Roberto Carlos.
Ezgi'nin dediği gibi Grosso çok kritik bir penaltıyı attı ama işte o genel performans gözümüzün önünden gitmiyor. Roberto Carlos.
Ronaldinho mu, Pirlo mu?
Ronaldinho çok gençti. Onun da unutulmaz bir İngiltere'ye free kick golü vardı turnuvada. Ronaldinho.
iki bin altıdaki Pirlo katkısı bence iki bin ikideki Ronaldinho katkısından daha fazla.
Ronaldinho diyeceğim.
Ya Pirlo da inanılmaz da yani Ronaldinho gibisi zor gelir. Ronaldinho.
Juninho mu, De Rossi mi?
De Rossi.
Bence De Rossi.
Takımın en önemli oyuncularından biriydi. O yüzden De Rossi.
O dönem için konuşuyorum. Ben yine De Rossi diyorum.
Rivaldo mu, Del Piero mu?
Rivaldo.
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 Tabii ki Rivaldo.
Fenomen Ronaldo mu, Francesco Totti mi?
Tartışmasız fenomen Ronaldo.
Fenomen Ronaldo iki bin ikiye tek başına hükmetti.
Tüm zamanların en iyi forveti Fenomen Ronaldo.
Ronaldo Nazario.